Merhaba arkadaşlar, ben Muharrem. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte büyük harflerin kullanımını inceleyeceğiz. İlk önce size bir tablo göstereceğim. Evet, başlayabiliriz. 1. Cümle büyük harfle başlar. 2. Özel adlar büyük harfle başlar. 3. Kitap, bildirim, makale ve benzerinde ana başlıktaki kelimeler büyük harfle başlar. 4. Dizeler büyük harfle başlar. 5. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. İkinci tablomuza geçelim şimdi. İkinci tablomuz gördüğünüz gibi böyle. 6. Kişi adlarıyla soyadları büyük harfle başlar. 7. Cümle içindeki özel adların yerine gelen makam ve ünvan sözleri büyük harfle başlar. Saygı bildiren sözlerden sonra gelen makam, mevki, ünvanlar büyük harfle başlar. 9. Kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvan, saygı sözleri, rütbe adları, lakaplar büyük harfle başlar. Hayvanlara verilen özel adlar büyük harfle başlar. 11. Din ve mezhep adları ile bunların üyelerini bildiren sözler büyük harfle başlar. 12. Dil, lehçe adları. 13. Din ve mitoloji ile ilgili özel adlar. 14. Millet, boy, oymak adları. 15. Devlet adları büyük harfle başlar. Son tablomuza geçelim şimdi arkadaşlar. Son tablomuzu da şöyle gösterebilirim size. 16. Gezegen ve yıldız adları. 17. Düşünce, hayat tarzı ve politika büyük harfle başlar. 18. Mahalle, bulvar, sokak adlarında geçen kelimeler büyük harfle başlar. Yer adları, kıta adları, bölge, il, ilçe, köy adları büyük harfle başlar. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, göl, dağ ve benzeri büyük harfle başlar. Yapı adlarının bütün kelimeleri saray, köşk ve yalı gibi büyük harfle başlar. 22. Kanun, tüzük, yönerge, genelge gibi adlar büyük harfle başlar. 23. Tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar. 24. Kurum, kuruluş ve kurul adları büyük harfle başlar. Son olarak da kitap, dergi, gazete, sanat eserleri büyük harfle başlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu dersimizi de bu şekilde halletmiş olduk. Buradan sizleri teker teker öpüyorum. Sizleri seviyorum. Yarınları anlatacak bir hikayen olsun. Bugün evde kalıyorum ve bay bay diyorum.